Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tatlı tarifi vereceğim arkadaşlar. Midye tatlısı. Oldukça pratik. Şöyle dokusunu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir tatlı. Çıtırlığını gösteremedim arkadaşlar, sesi sonradan eklediğim için. Ama gerçekten çıtır çıtır oluyor. Evet, tarifimize başlayalım. İlk olarak şerbetini yapacağım. Çünkü soğuması gerekiyor. Şerbeti için üç buçuk su bardağı su, üç buçuk su bardağı şeker. Evet, bunları karıştırıp şimdi ocağa alacağım. Şerbetin birazcık koyu olması gerekiyor arkadaşlar. Baklava şerbeti kıvamında. Bir yemek kaşığı da limon suyu ekledim. Ben kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık yarım saat kadar kaynattım. Ve şerbetimiz hazır, onu soğumaya bıraktım. Şimdi hamur içi malzemelerine başlayacağım. Evet, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ve bir yumurta koydum, karıştırıyorum. Bir silme kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke ve bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı mısır nişastası kullandım ben arkadaşlar. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi ununu ekleyeceğim arkadaşlar azar azar. Un ben yaklaşık olarak iki buçuk su bardağı kullandım ama siz isterseniz kontrollü ekleyin arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor unun miktarı. Böyle yumuşacık bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Kıvamını ona göre ayarlayın lütfen. Unu azar azar ilave ediyorum. Evet, elimle iyice yoğuruyorum. Evet, iyice yoğurdum arkadaşlar hamuru. Dediğim gibi ben iki buçuk su bardağına yakın kullandım. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Yumuşacık bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Evet, hamurum hazır. Şimdi hamuru on iki eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Şöyle ortadan böleyim ki eşit bir şekilde keseyim.
Yapımı çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mutlaka deneyin. Evet, bu şekilde yuvarlıyorum. Çok kolay, çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Şerbetli tatlı severler için harika bir tarif. Evet, hamurlarımı yuvarladım. Şimdi üzerini streçle kapatıp yarım saat dinlendireceğim arkadaşlar. Evet, hamurumu dinlendirdim yarım saat arkadaşlar. Şimdi açma işlemine geçeceğim. Açmak için nişasta kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Önce birazcık elimle açıyorum, sonra merdane yardımıyla açacağım. Pasta tabağı büyüklüğünde yapmanız yeterli arkadaşlar. Evet, bu şekilde yeterli. Üzerine birazcık nişasta serpiştiriyorum. Hepsini bu şekilde açacağız arkadaşlar. Üst üste koyacağız. Evet, bunu da koydum. Birazcık da nişasta serpiştirdim yine aynı şekilde. Tekrar açmaya başlıyorum. Evet, bunu da koydum. Birazcık da nişasta. Evet arkadaşlar, hamurumun hepsini bu şekilde açtım. Pasta tabak, tabağı büyüklüğünde üst üste koydum. Şimdi bu şekilde açacağım arkadaşlar. Evet, hamurumuzu açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Çok sıkı bir şekilde sarmanız gerekiyor. Evet, sıkıca sardım arkadaşlar. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde sarmanız gerekiyor. Şimdi birer parmak kalınlığında kesiyorum hamurumuzu.
Bir parmak kalınlığı yeterli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tanesini açıp size göstermek istiyorum. Evet, hamurumuzu bu şekilde açıyorum arkadaşlar. İçerisine ne bir tatlı kaşığına yakın ceviz kırığı koydum arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Şimdi tekrar diğer hamuruma geçiyorum. Yine aynı şekilde cevizimizi koydum ve kapattım. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı ben açtım bu şekilde. Tepsiye aldım. Gördüğünüz gibi yapması çok pratik, pratik arkadaşlar. Çıtır çıtır bir lezzet. Evet. Hamurlarımız bitti. Üzeri için arkadaşlar yüz gram tereyağı veya margarin eritelim. Ve üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bu şekilde her tarafına sürüyorum arkadaşlar. Evet, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirdim arkadaşlar. Tamamen kızardı. Şerbetim zaten önceden soğumuştu. Sıcak tatlımızın üzerine döküyorum bu şekilde. Ben küçük bir tepsiye aldım arkadaşlar, şerbetini daha iyi çeksin diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Her tarafına döktüm bu şekilde. Şimdi tatlımızı iki üç saat dinlendireceğim arkadaşlar. Evet, tatlımız hazır arkadaşlar. Size son halini göstermek istiyorum. Ben limonatayla tüketmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Limonata tarifim de sayfamda ekli. İsterseniz tarifi oradan bakabilirsiniz. Sesi sonradan eklediğim için çıtırlığını gösteremedim ama arkadaşlar gerçekten harika. Çıtır çıtır bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve küçücük de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.